Bugün altı Ekim Cuma, A bir Capital'den herkese günaydın. A B D tarafında bugün açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi öncesi haftalık işsizlik maaşı başvurularını takip ettik. İşsizlik maaşı başvuruları otuz Eylül'de sona eren haftada iki bin artarak iki yüz yedi bine çıktı. Her ne kadar işsizlik başvuruları artıyor olsa da işten çıkarmalar tarihsel olarak düşük hali istenilen seviyenin altında. İşten çıkarmalar düşük seyrediyor ve iş gücü piyasası Fed'in uyguladığı yüksek faiz oranları karşısında esneklik göstermeye devam ediyor. Fed her ne kadar son toplantısında faizi serbest bırakmayı tercih etse de enflasyonla mücadele serüveninde ikinci yılına girmiş durumda. Bu iki yılda Fed iş gücünü soğutma ve ücretleri düşürme hedefinin bir parçası olarak Mart iki bin yirmi ikiden bu yana gösterge faiz oranını on bir kez arttırdı. Ancak iş gücü piyasası beklenenden daha çetin çıktı. Asya'da tahvil getirilerinin sakinleşmesi piyasalara da yansıdı. Ancak faiz oranlarının bir süre daha yüksek tutulmasına katkıda bulunabilecek A B D istihdam verilerinin yarattığı belirsizlik piyasalara zayıf risk iştahı olarak yansıdı. M S C I'nin Japonya dışındaki Asya Pasifik hisselerini kapsayan en geniş endeksi yüzde sıfır nokta sekiz yükseldi. Tokyo'nun Nikkei endeksi yatay seyrederken Çin piyasaları bugün de milli gün nedeniyle kapalı. Haftanın son günü A B D'den gelecek iş gücü istatistiklerine odaklanacağız. Yurt içinde ise önemli verinin öne çıkmadığı günde yurt içinde yaşanan güncel gelişmeleri takip edeceğiz. BIST tarafına baktığımızda ise haftanın son işlem günü satıcılı başlamasını beklediğimiz endekste sekiz bin dört yüz üç sekiz bin beş yüz altmış bandını gün içi ilk destek ve direnç seviyeleri olarak takip edeceğiz. sekiz bin dört yüz üç seviyesinin üzerinde kalınmaması endekste bozulmayı tekrar hızlandıracaktır. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.